Doğan Avcıoğlu'nun çıkardığı Devrim Gazetesi, Türkiye'deki sol Kemalist kesim için bir cazibe merkezi olmuştu. O gün Yön çizgisinin devamı olan Devrim Gazetesi, Türkiye'nin pek çok genci, aydını ve askeri için yol gösterici konumdaydı. Bugün belirli çevrelerin hatırladığı, gençlerin pek de bilmediği 9 Mart hadisesi de bu çevrenin ürünüydü. Bugün 9 Mart'ı dönemin öğrenci hareketi lideri, Devrim Gazetesi Yazı İşleri Müdürü, eski DSP milletvekili ve eski Meclis Başkan Vekili Sayın Uluç Gürkan'a sorduk. 27 Mayıs 1960'ta Ordu Demokrat Parti hükümetine müdahale etmişti. 27 Mayıs'tan sonra yapılan seçimlerde Demokrat Parti'nin devamı konumundaki Adalet Partisi'nin iktidarı pek çok çevreyi öfkelendirmişti. Öfkeli kalabalığın en cesur sesleri de öğrenci hareketinden yükselmekteydi. Ankara'nın Cebeci semtinde bulunan Siyasal Bilgiler Fakültesi, yani eski adıyla Mektebi Mülkiye'de öğrenci hareketlerinin en önemli merkezlerinden biri konumundaydı.
Mülkiye'de 1970'lere giden süreçte öncelikle 1961 Anayasası'nın getirdiği özgürlük ortamında çoklu fikir tartışmaları demeyeyim, düşünce provokasyonları ortamında çok canlı bir biçimde yaşıyordu. Son derece canlı, Türkiye'nin sorunlarıyla ilgili bir hava vardı. Ve bu çerçevede özellikle 1964 yılında Johnson'ın mektubuyla Türkiye'nin Kıbrıs Çıkartma Harekatı'nın engellenmesi nedeniyle de büyük bir anti-emperyalist hava yayılmıştı. Bunun etkisiyle hem Türkiye'de genel olarak toplumda hem de öğrenci hareketlerinde büyük bir coşku vardı. Ötesinde 1961 Anayasası'nın getirdiği özgürlük ortamında çalışma yaşamında sendika, toplu sözleşme, grev, lockout haklarının tanınmış olması da işçi hareketine büyük bir canlılık yaratmıştı ve Türkiye sola doğru Kemalist devrimin yeni bir atılımına deyim yerindeyse hazırlanacak bir ortam içindeydi ve bu konuda da gerçekten öncülüğü Mülki öğrenci hareketleriyle gerçekleştiriyordu. Ben Yön Hareketi'yle lise yıllarında yatılı okuduğum için her hafta olmasa bile dışarı çıkıp gazete bayisinden aldığım sürece okuyarak başladım ve yani Türkiye'nin çıkışının yönünün ortaya koyduğu çizgide gerçekten çağdaş uygarlık yolunda büyük bir sıçrama yapacağı inancını pekiştirdim. Yani Mülkiye'ye geldiğim zaman Yön Hareketi'yle fikren tanışmıştım. Mülkiye'de cismen de <laughs> tanışma fırsatını buldum. Öğrenci Derneği Başkanlığı da Mülkiye'de yaptığım için hakkımda bir hayli dava vardı. Kamuda herhangi bir işe girme şansını fazla zorlamıyordum. Öğrenci hareketleri sırasında tanıştığım, yakınlık kurduğum Deniz Gezmiş'le Ankara'da, burada Mülkiye'de karşılaştık. İş durumunu falan konuştuğumuz zaman ya dedi, sen dedi Doğan Avcıoğlu'nun sıkı bir takipçisisin. O yeni bir gazete çıkartıyor. Gel ona gidelim, seni ondan tanıştırayım dedi. Buradan Mülkiye'den kalkıp Adakale Sokak'taki Devrim Gazetesi'nin bürosuna çıktık. Deniz Gezmiş Doğan Bey'e tam sizin gibi bir Kemalist Uluç Gürkan dedi. Orada tanıştık ve o gün ben Devrim Gazetesi'nde çalışmaya başladım.
Öğrenciler gitgide öfkelenmeye ve kendi içlerinde örgütlenmeye başladılar. Bu hareketlilik bir süre sonra silahlı öğrenci örgütlerine dönüşmüştü. Deniz Gezmiş'in önderliğinde Türkiye Halk Kurtuluş Ordusu ve Mahir Çayan'ın önderliğinde Türkiye Halk Kurtuluş Partisi cephesi kurulmuştu. Peki öğrenciler neden silahlı mücadele kararı aldı?
Canlı bir fikir ortamı söz konusuydu. Bu fikir ortamında bir grup arkadaşımız seçim yoluyla iktidar değişikliğini gerçekleştiremeyecekleri kanısına kapıldılar. Bu konuda dünyada da işte Vietnam'da Ho Chi Minh, Latin Amerika'da Che Guevara hareketlerinin de etkisi oldu. Onun için kırdan şehire bir gerilla hareketi başlayarak da Türkiye'de devrimin gerçekleştirebileceği yolunda bazı düşünceler ortaya çıktı ve bu yolda silahlanmalar başladı. Biz ciddi olarak buna karşı direndik, karşı mücadeleyi verdik. Çünkü benim içinde bulunduğum Yön Hareketi Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde bir anlamda Ortanın Solu hareketiyle işbirliği yapmıştı. Ve biz Öğrenci Derneği'ni Ortanın Solu adıyla Sosyalist Fikir Kulübü'ne karşı ve Sağ İttifak'a karşı kazanmıştık. Çok ciddi bir anti-emperyalist mücadele yürütüyorduk. Kıbrıs eksenli ve NATO aleyhtarı mitinglerle. Ancak NATO aleyhtarı mitingler nedeniyle bizim de Cumhuriyet Halk Partisi arasındaki mesafemiz biraz açılmıştı. Ve Cumhuriyet Halk Partisi 1967'li 68'li yıllara kadar sahip çıktı. Gençlik hareketleriyle arasına bir hafif mesafe koydu. Bu mesafe de bazı gençlik hareketlerinin silahlı mücadeleye yönelmesinde etkili oldu ve gençlik hareketleri bakın silahlı mücadeleye eğilirken bir anlamda egemen güçlerce iç ve dış adeta teşvik edildi. Bu teşvik edilirken de 1968-69'a kadar tümüyle solun hangi kesiminde olursa olsun Kemalizm vurgusu uzaklaşmaya ve özellikle silahlı mücadeleye giren ekiplerin Atatürk'ten uzaklaştırılmasına dönük büyük bir kampanya yürütüldü. Ve bu silahlı mücadele maalesef Türkiye'de hemen hemen bizi 12 Mart 1971 askeri müdahalesine götüren kargaşaların sebebi oldu ve onların da bir anlamda Atatürk'ün adını kullanarak aslında Kemalist devrimi karşı çok önemli bir darbe vurmalarının da zeminini oluşturdu.
Öğrenciler aynı zamanda ordudan da beklenti içindeydi. 12 Mart'ın ayak sesleri gelirken gençler de ordunun kendi taraflarında durmasını istiyordu. Bunun için bazı sloganlar bile kullanılıyordu. Peki 9 Mart'a giden süreçte öğrencilerle ordu arasındaki ilişki nasıldı?
Bu süreçte 9 Mart'ta geliyorum diyen faşist bir müdahaleye karşı örgütlenmede öğrencilerin geniş bir kesimi orduya sempatik bakıyordu. Ordu gençlik el ele sloganları atılıyordu. Bu bir darbe çağrısı değildi. Yani bu bir Doğan Avcıoğlu'nun deyimiyle ordunun Kemalist devrime bağlı yapısının duyulan güvence bağlamıydı. Yoksa bunlar bir darbe çağrısı değildi. Gençlik içinde buna karşı çıkan, orduyu işte NATO'ya bağlıdır, faşisttir diye dışlayan kesimler vardı ama büyük çoğunluk sahipleniyordu. Doğan Avcıoğlu'nun bu 1971 yılına gelene kadar Yön kapanmış, arada Türkiye'nin Düzeni kitabı çıkmış ve Devrim Gazetesi başlamıştı. Bu silahlı kuvvetler içinde de büyük yankılanmalar yapmıştı. Özellikle dün ve bugüne ilişkin tahlillerinin yanında yarın yapısıyla Türkiye'nin yeniden karma ekonomi modeliyle nasıl bir sıçrama yapacağının bir anlamda herkes tarafından kabul edilen ortak programı haline gelmişti. Bu açıdan büyük bir sempati zinciri de oluşmuştu. Ordu, gençlik ve bu çerçevede bir anlamda sembol isim olarak Doğan Avcıoğlu bağlamı.
Üniversitelerde ve kışlalarda Doğan Avcıoğlu'nun Türkiye'nin Düzeni kitabı elden ele yayılıyordu. Türkiye'nin aydınları, öğrencileri, askerleri Doğan Avcıoğlu önderliğindeki Yön ve Devrim dergileri etrafında toplanıyordu. Daha sonra ismini tüm Türkiye'nin öğreneceği pek çok kişinin yolu bir şekilde bu çevreyle kesişiyordu. Peki Yön ve Devrim dergilerinin halkta popülaritesi nasıldı? Hangi tanınan isimler bu yapının içerisindeydi?
Çok ciddi bir satış potansiyeli vardı. Bugün dahi yani nüfus arttı, okuma yazma ilgisi arttı ama bugün dahi Yön ve Devrim'in satış rakamlarına ulaşan haftalık siyasi yayın organları yok gibi görünüyor. Yani çok geniş kitlelere ulaşabiliyordu. Bu hareketle bağlantılı isimler işte Doğan Avcıoğlu'nun yakın çalışma arkadaşları Mümtaz Soysal, Yön bildirisini birlikte hazırladıkları, İlhan Selçuk, İlhami Soysal, Muammer Aksoy, sonradan bu ekibe dahil olan Uğur Mumcu hep bu hareketin içinde fikir bağlamında besleyicileri idiler.
Bir dergi nasıl ordu içinde etkin bir güç haline gelmişti? Doğan Avcıoğlu ile askerler arasındaki bağlantı nasıl sağlanıyordu? Bu görüşmelerin amacı iddia edildiği gibi Baasçı bir askeri rejim kurmak mıydı?
9 Mart günü amaçlanan olay geliyorum diyen faşist bir askeri müdahaleyi önleyebilmek. Bu çerçevede bu görüşteki komutanlarla öyle gizli saklı değil. Yani buluşuluyordu, oturuluyordu, konuşuluyordu. Geliyorum diyen faşist darbenin zamanlamasının tespit edilmesi, ona karşı nerede nasıl bir hareketle engellenebileceği. Bu çerçevede en önemli olay Kara Kuvvetleri Komutanı Faruk Gürler, Hava Kuvvetleri Komutanı Muhsin Batur ve Deniz Kuvvetleri Komutanı Kemal Kayacan'ın o karşı devrime kaptırılmaması. Bu safta yer almalarının sağlanması ve onlarla ortak bir Kemalist devrimi yeniden sürdürmek, başlatmak konusunda bir Jön Türk hareketini örgütlemek bağlamındaydı. Yani temaslar bu bağlamda çok dinlense bile bunun gizli saklısı yok. Buluşmalar, yan yana gelip konuşmalar biçiminde sürdürülüyordu. Ordu içinde bir örgütlenme varsa hiç kuşkusuz bunun kendi kuralları içinde gizliliği vardı. Onları nasıl oluyordu doğrusu bilemem, bilmiyorum. Bu çerçevede amaç da dediğim gibi Kemalist devrimi yeniden başlatmak ve Türkiye'yi çağdaş uygarlık yolunda hak ettiği noktaya doğru getirebilmek.
9 Mart denilince en çok bilinen isimlerden biri de Mahir Kaynak'tır. 9 Martçılarla birlikte hareket ettiği sanılan ancak tüm görüşmeleri aslında MİT'e ihbar eden Mahir Kaynak'ın 9 Mart üzerinde etkisi ne olmuştu?
Mahir Kaynak bu hareketin içine sızdırılmış bir MİT ajanı olduğu ortaya çıktı. Geriye dönüp baktığım zaman nasıl onun bir MİT ajanı olduğunu o dönem asker kökenli, örneğin Madanoğlu ve çevresinin bilemediğini, tespit edemediğini algılayamıyorum. Çünkü Mahir Kaynak 1956 yılında Türk Silahlı Kuvvetleri'nden üsteğmen rütbesiyle bir işte bölücülük falan gibi gerekçelerle atılmış bir asker. Demek ki sonradan MİT'e devşirilmiş, akademik yaşam içine sokulmuş. İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciler arasında böyle onların sahibi bir devrimci öğretim üyesi gibi ön almış bir kişi bu hareketle de bağlantı kurmuş. Benim merak ettiğim konu gerçekten yani ordudan atılan bir kişinin ordudaki emekli de olmuş olsa ki o tarihlerde 1956'da hepsi aktif görevde, onun sicilini, seceresini nasıl bilemedikleri. 9 Mart'ın bir darbe çağrısı olmadığı çok açık. Doğan Avcıoğlu 9 Mart'ın öncesinde Devrim Gazetesi'nde yazdığı yazılarda, örneğin Dikta yazısında, yönetim aczine düşmüş rejimler yıkılmaya mahkumdur diyor. Ama bunu bir darbe çağrısı olarak ortaya koymuyor. Diyor ki Türk Silahlı Kuvvetleri bu konuda yani geliyorum diyor, el koyacak. İki tarafa kayması mümkün. İşte tağmacın falan yaklaşımları. Biz diyor gönlümüz başka türlüsünü istese bile yaşamın bizi karşı karşıya bıraktığı bu durum karşısında kayıtsız kalamayız.
Seyirci kalamayız. Karşı devrim yoluna, yani Türkiye'yi faşist bir cuntaya götürmeye karşı hareketlenmemiz lazım. Ama bunu yaparken başka yazıları var. Soyuttan somuta, dar kapı, bu tür yazıları. Yahya Ağam formülü çözüm değildir. Yani bir askeri darbe çözüm değildir. Çünkü Pakistan'da bir darbe olmuştu. Başında Yahya Han vardı, Genelkurmay Başkanı. Bu çözüm değildir. Çözüm halkın geniş desteğiyle Kemalist devrimi yeniden başlatmaktır. Bu bağlamda 9 Mart bir hareketti. Ama Mahir Kaynak bunu tamamen bir junta, el koyma hareketi olarak yansıttı ve bu yansıtmanın hiçbir maddi temelinin gerçekle bağlantısının olmadığı mahkemenin bu konuda verdiği nihai kararla da tarihi bir gerçek olarak ortaya çıktı.
Ve nihayet 9 Mart günü geldiğinde askerler harekete geçmiş, Doğan Avcıoğlu nefesini tutmuş, Uluç Gürkan ise Ankara Adakale Sokak'ta bulunan Devrim Gazetesi ofisinde arkadaşı Hasan Cemal'le beraber beklemektedir.
9 Mart günü maalesef silahlı kuvvetlerin hiyerarşik yapılanma anlayışı nedeniyle başarısız oldu. Yani bütün bu karşı devrimi önleyecek hareketlenme hazır. Ama başına emir komuta zinciri içinde geçirilmesi için o tarihte Çankaya'da ki kuvvet komutanları lojmanlarından bu üç kuvvet komutanı Faruk Gürler, Kara Kuvvetleri, Muhsin Batur, Hava Kuvvetleri, Kemal Kayacan, Deniz Kuvvetleri bir anlamda tırnak içinde söyleyeceğim silah zoruyla. Yani silah çekerek değil ama silah kuşanmış işte albaylar vesaire tarafından Kara Kuvvetleri karargahına getiriliyor. Bu kuvvet komutanları o sırada askeri birliklerin harekete geçtiğini zannediyorlar. Fakat harekete geçmek için kendi emirlerinin beklendiğini görünce Faruk Gürler böyle bir harekete gerek kalmadan halledeceğiz deyip olayı durduruyor. Oraya kadar bir anlamda tırnak içinde gene silah zoruyla oraya getirenler emir komuta zinciri içinde emrine girdiklerinden sonra Faruk Gürler'in o emrine karşı bir şey yapamıyorlar. Bu sonradan da çok tartışılmıştır. 9 Mart gecesi Devrim Gazetesi'ndeydik. Hasan Cemal kimse kızmasın kendimi yazdım dediği, aslında o da olayları maalesef Mahir Kaynak'ın iddianameye esas olan raporlamaları gibi biraz çarpıtmış, farklılaştırmış. Yazdığı gibi bir arkadaşımız bir silah getirdi Devrim Gazetesi'nde. İşte bunun sanki 9 Mart'ta kullanılacakmış da gelinip alınacakmış filan gibi. Silah görünce Hasan Cemal askerliğini yapmış bir kişi olarak onlar oynamaya başladı. Ben de silahlardan hep çekinirim.
Ya oynama, başımıza bir iş çıkaracaksın falan dedim. O da ben senin gibi değilim, çaylak değilim, askerliğimi yaptım, bilirim dedi. Şöyle bir şey yaptı. Bir mermiyi şarjöre sürmüş, şarjörü çıkarttı, boş zannediyor. Şöyle doğrulttu, bir tetiği çekti, bom, bir tane sürmüş mermi <laughs> oynarken mermiyi. Benim kulağımın yanından geçti. Bir kapının yanında şöyle duruyordum o oynarken. Yani ben kapıdayım, mermi yanımdan iç odaya geçmiş. Çekirdeği orada bulduk. Zaten kendisi de yazmış. Az daha can arkadaşım Uluç Gürkan'ı vuracaktım diye.
9 Mart başarısızlığa uğradıktan birkaç gün sonra 12 Mart'ta Genelkurmay Başkanı tarafından hükümete bir muhtıra verilmiştir. Ülkemizin darbeler tarihinde 12 Mart muhtırası olarak anılan bu olay, 9 Mart'ı destekleyen bazı çevreler tarafından kendilerinin yaptığı bir ihtilal zannedilmiştir.
Bu kesimler vardı. Sevinen gençlik grupları ama Doğan Bey kendinin yaptığını zannedip sevinse, Devrim Gazetesi'nde 75 veya 76. sayıdır. Niçin bıraksın? İki, zaten hemen ertesinde anlaşılmıştı. Nihat Erim Başbakan atanan. Doğan Bey'le eşi vasıtasıyla galiba bir akrabalık ilişkisi de var. Doğan Bey'de birkaç kitabı vardı. Üstünde adı yazılı. Başbakan atandıktan ya hemen sonra ya da atanmasından hemen önce bir adam yollayıp o kitapları gazeteden <laughs> aldırttı. Yani bunları yaşamış bir kişi sevinir mi? Ama yanlış anlayan kesimler vardı. Yok değildi. Ama Devrim Gazetesi çevresinde, bizim çevremizde yanlış anlayan bir şey yoktu. Çünkü biz 9 Mart'ı yaşadık. 12 Mart'ın başında Memduh Tağmaç varsa sosyal gelişme, ekonomik gelişmenin önüne geçmiştir deyip olayı sermayenin, egemen güçlerin çizgisinde ana hedef olarak da 1961 Anayasası'nın özgürlüklerinin tırpanmasına yönelteceğinin ayırdındaydık. Bayağı üzüldük zaten ama Devrim Gazetesi'ni sürdürerek mücadeleye devam etmek. Yani bu yayın yoluyla politika yaparak karşı devrimi önlemek. Doğan Bey ise bu iş bitti dedi. Devrim Gazetesi'ni bıraktı. Biz çok üzüldük ama işte devam ettirmek istedik. Yakın arkadaşlarından işte İlhami Soysal da devam ettirilmesi yanından tavır koydu. Bizle birlikte devam etti. 3 sayı kadar devam ettirebildik. Yani işin faşist karakterini teşhir etmek ve bir kamuoyu oluşturmak çabasındaydık. Ancak 3 sayı sonra Devrim Gazetesi'ni kapattılar. Daha sonra da Nihat Erim'in Balyoz Harekatı'yla hepimizi toparladılar.
Asıl kıyamet ise 12 Mart'tan sonra kopacaktı. 9 Martçılardan intikam almak isteyen 12 Martçılar Ziverbey Köşkü'nde bir dizi işkenceler yapacak, kalanlara ise yıldırma ve baskılar uygulayacaktı.
İşte Uluç Gürkan ve Uğur Mumcu'nun sakıncalı piyade oluşu da bugünlerin sonucudur.
Hiç kuşkusuz çok acı günler yaşandı. Her şeyden önce yani tutuklanmalar. Gerçi yani o tutuklanmalarda, yargılanmalarda bugünle kıyaslanmayacak <laughs> ölçüde hukuki olma çabaları da vardı, itiraf etmek gerekir ama ağır sonuçları oldu. İşte idamlar denizlerin çok acı bir vurgu olarak, tarihin vurgusu olarak yaşama o süreçte geçirildi. Aynı şekilde Ziverbey'de yaşanan işkenceler, sadece Ziverbey'de değil, yani bütün cezaevlerinde. Örneğin biz Mümtaz Hoca, Mümtaz Soysal, Sadun Aren, İlhami Soysal, Muammer Aksoy, Fakir Baykurt ayrı bir bölümde biraz daha itinalı bakılıyorduk Mamak Askeri Cezaevinde. Ama arka tarafta özellikle işçi kesiminden, gençlik kesiminden çok sayıdaki tutuklunun bulunduğu yerlerden ah vah seslerini kulağımızla duyuyorduk. Yani ciddi bir işkence ortamı vardı. Ama büyük bir toplumda şaşkınlık da vardı. Mesela bazı subaylar Mamak Askeri Cezaevinde çocuklarını bizim oraya getirip bir anlamda bizleri sirk malzemesi gibi seyrettiriyorlardı, algılayamıyorlardı. Ya ben de Devrim Gazetesi okuyordum, <laughs> Türkiye'nin düzenini okuyordum, ne oluyor diye onların da kafaları karışıktı. Ama Türkiye bakın tepkisini iyi bir şekilde ortaya koyabildi. Örneğin Uğur Mumcu ile ben Türk ordusuna rütbe takamaz diye sakıncalı piyade olarak askerliğe yollandık. Sonra Askeri Yüksek İdare Mahkemesi kararıyla bunu iptal ettirebildik. Aynı şekilde toplum 1973 seçiminde cevabını Ortanın Solu hareketini başlatmış olan Cumhuriyet Halk Partisi'ni birinci parti yaparak verdi. Bu süreç 1977'de de Cumhuriyet Halk Partisi'ne %40'ların üstünde bir oy oranı kazandırdı. Bu tür faşist baskılamalara karşın 9 Mart, 12 Mart süreci toplumun tepkisinin sağlıklı olduğunu ortaya koymaktadır. Ve bu olay bugüne de ışık tutmalıdır.